Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gizem'e şarkılar söyleyeceğiz. Hadi başlayalım. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği. Fış fış kayıkçı, fış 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 kayıkçı.
Hadi Gizem biraz gül. Hadi. Gizmo. Aa, ne yapıyormuş Defne ablasıyla? Gizmo.
Kırmızı balık gölde kıvıra kıvıra yüzüyor, balıkçı Hasan geliyor.
Gizem. Hadi aşkım. Eşlik et. Hmm, çok asabiyiz bugün. <laughs> Hadi Defne ablası. Fış fış kayıkçı.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği. Fış fış kayıkçı.
Hiç pas vermedi.
Evet. Niye böyle?
Aa, Gizem nelerle oynuyormuş? Gizmo. Nelerle oynuyorsun sen? Ne varmış orada Defne? Bunları bir tanıtsana Gizem'e.
Bunun adı Pony.
<laughs> Beğendi mi acaba?
Beğendin mi? Al bakayım.
Renkli ya, dikkatini çekti.
Evet, dikkatini çekti.
Öbürküsü
Bunun adı da e, bunun adı da hadi bunun adı da şey olsun. Ne olsun ne olsun arkadaşlar, siz seçin. Ne olsun?
ne olsun?
Duygu olsun.
Duygu olsun.
Tamam. Benim adım da Duygu.
<laughs> Aslında Gizem sarışınları çok seviyor.
Evet.
Gizem.
Evet. Bunun adı Tatlı Unicorn.
<laughs>
Gizem'in karnına zıplıyormuş.
Bir ver bakalım ne yapacak.
Ah.
Gizem neymiş aşkım o? Ay Gizem oyun mu oynuyormuş ya? Gizem oyun mu oynuyormuş ya? Aferin kızıma. Ama onu sev. Hmm, saçından çekiyor.
<laughs> Cadı.
Saçından çekiyor.
Bana böyle yapma Gizem.
<laughs>
Dermiş. Bunun adı da ne olsun? Bunun adı da gökkuşağı unicorn olsun. Tıkıdık tıkıdık tıkıdık.
Ver bakalım Gizem Hanım beğenecek mi?
Ah.
Hadi Gizem. Ne varmış burada? Sevdi ama birazcık asabiyiz galiba. Uykumuzu alamamışız. O zaman
Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Hem bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri tekrardan seviyoruz. Bay bay.